Furkan Vakfı gönüllülerinden daha önce gözaltına alınıp çıkarıldığı mahkemece serbest bırakılan Erdal E, sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Kendisini Furkan gönüllülerinin kaçırdığı iddia edilen kayıp iş adamı Koray S. bulundu. Koray S. kendisini Furkan gönüllülerinin kaçırmadığını, onların aile dostu olduğunu ve kendisini kaçıranlarla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu beyan etti. Gilboa hapishanesinden firar eden altı Filistinliden son ikisinin de İsrail polisi tarafından yakalandığı açıklandı. Gazze şeridi duvarına Gilboa hapishanesinden kaçtıktan sonra yakalanan altı mahkumun anısına grafitiler çizildi. Özgürlük Tüneli'nin kaşıkla kazıldığı öğrenildikten sonra kaşık da artık Filistinlilerin bir direniş sembolü oldu. N T V ekranlarında açıklamalar yapan Profesör Doktor Zafer Kurugül, yanlışlıkla altı aylık bebeklere kızamık veya hepatit B gibi aşılar yerine Covid aşısı yapıldığını ve bu konudaki sonuçlarınsa ünlü bir tıp dergisinde yayınlanacağını belirtti. Bu açıklama üzerine Sağlık Bakanlığı Profesör Doktor Zafer Kurugül hakkında soruşturma başlattı. Melih Bulu'nun atama kararını yargıya taşıyan Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri açtıkları davayı kazandı. Türkiye'de yaşayan Doğu Türkistanlılar, Doğu Türkistan'da Çin yönetiminin baskı ve asimilasyon politikalarına maruz kalan aileleri için mücadeleye devam ediyor. Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önünde aylarca eylem yapan ve aileleri hakkında bilgi isteyen kamp mağdurları yeniden Anadolu seferine çıktı. Bülent Arınç, T V beşte ekrana gelen dördüncü Güç programına telefon bağlantısıyla katılarak Türkiye ekonomisi hakkında eleştirilerde bulundu. Arınç, Türkiye'de ekonomik sıkıntı vardır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve A B D'nin ilişkiler itibariyle ortak değerlere, ortak çıkarlara ve köklü bir geçmişe dayanan iki dost ve müttefik ülke olduğunu ifade etti. Erdoğan, ölümcül virüsün yanında İslam düşmanlığı virüsüyle de mücadele ettiklerini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı peygambere benzetmesiyle gündem olan AK Parti Ordu Milletvekili Yedi Yıldız, iki bin yirmi üç seçimlerinde kullanılacak her oyun kılınmayan namazdan daha önemli olacağını söyledi. A B D Merkez Kuvvetler Komutanı Orgeneral Kenneth McKenzie, A B D'nin yirmi dokuz Ağustos'ta Afganistan'da Kabil Havalimanı yakınlarında düzenlediği hava saldırısında yaşamını yitiren on kişinin hepsinin sivil olduğunu belirterek saldırıdan dolayı özür diledi.